Kamp gününden hepinize merhabalar arkadaşlar. Muşspor Teknik Direktörü Fatih Çardak'la beraberiz. Hocam yayınımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk Abdullah'cığım. Her zamanki gibi sen de kampımıza hoş geldin.
Hoş bulduk. O zaman kamptan başlayalım.
Evet.
Kampı nasıl geçiriyorsunuz?
Ya sezonu bitirdik, çok keyifli. Playoff sınırına hemen kendimizi attık. Zaten biliyorsun çok e, uzun bir ara yok.
Evet.
Hemen bu arayı kısa sürede e, Mardin hazırlıklarını tamamlamak için e, geldik. Burada çok keyifli bir hazırlık süreci geçiyor. Hem e, transferde ufak tefek eksikliklerimizi tamamlamak hem de e, ligin ilk yarısındaki performansımızın üstüne çıkacak bir e, opsiyon oluşturmak için var gücümüzle mücadele devam ediyoruz burada. Gayet de keyifli gidiyor.
Mardin'e geçeceksiniz buradan o zaman direkt.
Evet, e, Cuma günü akşam uçuşuyla Mardin'e gideceğiz. Cumartesi orada inşallah bir ter antrenmanı yapıp pazar günü de maçımızı oynayacağız.
Oynayacaksınız. Peki hocam o zaman keyifli sohbete e, hazırlanalım. E, lig süreci çok garip bir süreçti. Yani bu sezon e, bizden şunu istiyorlar. Ligin en iyi teknik direktörü. Şimdi arkadaşlar yapmışlar, onlara da söyledim yani gerek yok. E, ligin en iyi takımı, ligin en iyi hocası, ligin en iyi oyuncusu. Yani bu sezon bambaşka bir sezondu. E, sevk idareler, yani o sevklerden dolayı sıkıntılar yaşadık. E, süreç bambaşka bir şekilde ilerledi. E, bu bizim açımızdan böyleydi. Sizin açınızdan nasıldı hocam?
Yani sezon başı zaten yine kampta Bolu'da beraber bir yayın yapmıştık.
Evet.
Orada zaten e, takımların durumunu, fikstür durumunu falan beraber istişare etmiştik. Ve çok kalburüstü takımların olduğu, gerçekten zorluk derecesi çok yüksek bir e, grubun e, olduğunu ve sezon sonuna kadar yarışın devam edeceğini beraber dertleşmiştik ve konuşmuştuk. E, söylediğimiz gibi zaten e, aynı şekilde lig bu şekilde çok çekişmeli ve e, inanılmaz bir rekabet ortamında geçti. E, son dönemde zaten bir buçuk ay kala e, ortaya çıkan durumlar oldu. Takımların yalnız kaldığı, oyuncularından yoksun kaldığı durumlar ortaya çıktı. E, bunu da biz maksimum olarak kendi takımımızın adına e, maksimum verim alarak değerlendirmeye çalıştık. Ve çok şükür son beş maçta dört galibiyet, bir beraberlik alarak e, ligi ilk devresini çok keyifli bir şekilde sonuçlandırmış olduk. İkinci yarı biliyorsun zorluk derecesi çok daha yüksek olur.
Evet.
Yani ilk yarı performansların üzerine yapılan transferlerle beraber ikinci yarı hedefler değişir. Ve bunun için yoğun mücadele, bütün takımların ortaya koymuş olduğu performans ve mücadele artar. Biz de buradaki en güçlü şekilde rekabete ortak olup ve bunu anlamlandırmak, hedeflerimizi büyütmek için biz de var gücümüzle çalışıp inşallah e, ligin sonunda o hedefe ulaşmak için mücadelemize devam ediyoruz.
Geçtiğimiz sezon e, playoff'tan şampiyon oldunuz. Buralara geldiniz. İlk yılınızda e, şu an için şampiyon da olabilirsiniz. Playoff'ta da kalabilirsiniz. Playoff dışı da kalabilirsiniz. Ama şu an için e, gidişat itibariyle sizin için gayet iyi gidiyor. Bu konuyla alakalı ne düşünüyorsunuz? Hem e, Muşspor'un gelişimi hem Fatih Çardak'ın gelişimiyle alakalı.
Şimdi sezon başında e, yine hep konuşmalarımız oluyordu zaten. E, başarı istikrarda gizlidir.
Evet.
Anahtarı zaten istikrarlı olmaktır. Biz sezon başı başkanımızla plan yaparken yönetimimizle e, geçen seneden e, oyun gücümüzün istikrarını devam ettirebilmek adına kadromuzda on altı tane mevcut oyuncumuzu tuttuk. Yani üzerine de sekiz dokuz tane bu ligi bilen, hem oyun felsefemize uygun hem de sistemimize uygun oyuncuların entegrasyonunu sağlayarak bu ligde oyun gücü olarak fark yaratabilecek bir takım unvanına bürünebileceğimizi düşünüyorduk. Yani sezon başından beri oyun kültürümüzde bunu fazlasıyla kazandığımızı düşünüyoruz. Yani e, playoff'un içinde olmak bizim için zaten çok keyifli ve bunu zaten e, devam ettirmek en büyük arzumuz. E, inşallah da e, bu oyun gücüyle beraber, artan ivmeyle beraber sonuçları daha da büyütmek e, hedefimize daha da gerçekçi bir şekilde yaklaşmamızı sağlayacak. Burada e, üzüldüğümüz nokta hedef anlamında e, rakip rekabet ettiğimiz takımlara karşı ortaya koymuş olduğumuz çok üstün performanslarımız vardı. İşte bir Bursa, Ala, Gebze maçı, bunlardan berabere bitirdiğimiz maçların üzerine performansla galibiyetle sonuçlandırabileceğimiz maçlardı.
Evet.
Bu bizi anlamlandırırdı. E, tablo olarak, oyun olarak çok keyifliyiz ama tablo olarak bir, bir iki tık daha üstü olabilirdi bizim için. Ama ben bunu sürpriz olarak saymıyorum. Geçiş yılında bunların hepsi zaten doğal olması gerekir ama gelişimimiz çok keyifli devam ediyor.
Gelişiminiz çok keyifli demişken bir paylaşım yaptık.
Evet.
Antrenmanda çalıştığınız golü uygulamalı bir şekilde e, gösteren bir paylaşımdı.
Evet.
E, bence çok değerli bir e, olay olduğunu düşünüyorum. E, teknik direktörün oyuncu grubunun teknik direktörün kafasındakini e, çalıştıklarını sahaya yansıtması. Siz bu konuda neler söylersiniz?
Şöyle, e, bizim zaten planlamamızda her zaman biliyorsunuz ki pozisyon oyunu var.
Evet.
Topa daha fazla sahip olan, rakip sahada daha fazla yaşayan, e, topu kaptırdığında hemen kapan ve tekrar rakip kaleye tehdit oluşturacak bir yapı içerisinde olmaya çalışıyoruz. E, kültürümüzde de şu oluyor, nasıl çalışırsanız öyle oynarsınız. Biz oyun tarzımızı sürekli geliştirmek için oyuncularımızla beraber çok büyük efor sarf ediyoruz. Yani sonuçta oyuncular da teknik direktörün aynası oluyor sahada. Yani oyuncularımın bu yaklaşımından, oyuna bağlılığından, keyif almalarından ben de çok mutluyum. Yani amacımız hem oynarken kendi yaptığımız işten kendimizin keyif alması hem de izleyenlere keyif vermek. Çok şükür ki bunu başarabiliyoruz. Bu da bizim daha da böyle e, iştahlı olmamızı, her gün kendimizi geliştirmemizi, her gün daha e, daha iyisini, mükemmeli nasıl yapabiliriz aramamızı sağlıyor. Bu açıdan e, zaman zaman oyun aksiyonları içerisinde zaten sizin de paylaştığınız gibi bu gibi değerli şeylerin çıkması bizim için önemli. Önemli olan bunlarla yetinmemek. E, hedefe giderken bunları daha da geliştirmek, daha da fazla e, performansa dönük işler ortaya çıkarmak en büyük gayretimiz. E, bundan keyif alıyoruz, keyif almaya da devam edeceğiz.
Transferlerle beraber Muşspor taraftarı, seyircisi, Muş halkıyla alakalı düşüncelerinizi de alayım. Transferleri de bu konuda şey yaparsak.
Bizim e, taraftarımızla, halkımızla zaten çok keyifli bir ilişkimiz var. Çok e, geçen seneden beri bize çok ciddi teveccüh gösteriyorlar ve çok ilgi gösteriyorlar. Ha bu sene maçlarımıza e, çok doluluk oranında geçen seneki gibi değiliz ama halk e, Muşspor'a çok sevdalı. Bize de çok böyle desteklerini, ilgilerini fazlasıyla gösterdikleri için onlar bizim için artı itici bir güç. E, biz onları günün sonunda futbolumuzla, oynattığımız oyunla mutlu etmeye çalışıyoruz. Nihayetinde zaten onlar için oynamış oluyoruz bu oyunu. E, ikinci yarı zaten takımın gelmiş olduğu bu pozisyonda e, desteğin daha da fazla artarak hedefimize ortak olmaları en büyük gayemiz. İnşallah ikinci yarı taraftarla beraber, e, yönetimimizle, oyun gücümüzle, oyuncularımızla inşallah bu hedefi hep birlikte gerçekleştirebileceğimizi umut ediyoruz. Bizi e, desteklemeye devam etmeleri en büyük arzumuz.
Peki hocam, son olarak şunu soracağım. İzmir'de başlayan macera, Ankara, Aydın, İzmir ve bambaşka bir yerde geldi şampiyonluk.
Aynen.
Kariyer gelişiminizde neler diyorsunuz? Yani nasıl düş görüyorsunuz?
Ya zaten
Alt taraftan başladınız aslında. Bergama çok genç bir takımdı. E, o takımla fena işler, e, yani iyi işler yaptınız ki Çankaya'nın o dönemin bütçeli takımıydı Çankaya.
Hı hı.
Oraya gittiniz. Sonrasında yine Kuşadası bütçeli takımlardan biriydi. Bütçeli, bütçeyi teslim etmek çok önemli bir olay. E, Ali Ağa keza aynı şekilde. E, Muşspor'a geldiniz, şampiyon oldunuz. Bir süreci değerlendirirseniz.
Yani daha da öncesine gitmek gerekiyor. Bununla alakalı zaten yardımcı antrenörlük döneminde kendime salt, gerçekçi, realist hedefler koymuştum. Ee, başlama zamanı geldiğinde e, içinde bulunduğum durumun ya da başarının, konforunun ne olduğuna bakmadan insanlar hayallerine yürümeli. E, bunu savunanlardanım. E, çok şükür yani Bergama deyip genç oyuncularla başlangıç serüveni olarak gördük ama ben hayatımdaki en önemli aldığım karar Bergama ile başlangıç oldu. Çünkü benim gelişimimi tamamlayacak çok iyi bir süreçti o. Bu işi daha keyifli hale nasıl getirebiliriz'i o gencecik kardeşlerimle ve artı beş altı tane tecrübeli abiyle beraber e, ne kadar keyifli hale getirebileceğimizi gördük. Yaşımız daha çok erken, hayallerimiz çok büyük. E, bunun için çok aceleci davranmaya da hiçbir zaman gerek olduğunu düşünmedim. E, sindire sindire gelmeyi çok fazla istedim, arzuladım. E, bunu da e, en alttan başlayarak sonuna kadar en top seviyeyi görmek en büyük hayalim, en büyük tutkum. Bunun için de çok keyifli bir süreci beraber, e, ekibimle beraber yaşıyoruz. E, bizim gelişimimiz artarak devam ediyor. Biz geliştikçe oyuncularımızı geliştirmek için e, bunun e, arzusu, isteği bizde fazlaca doğuyor. Tabii bunun yanına e, hayallerimizin giderken küçük küçük başarıların, küçük küçük e, bizi mutlu edecek ve daha fazla motive edecek şampiyonluklar, başarılar, oyun kültürleri ve futbol kamuoyundan takdir toplayacak işler yapmamız e, itici güçlerden bir tanesi daha oluyor. Şükür ki e, Allah'a binlerce şükür olsun bu süreç bizim için şu an gayet keyifli gidiyor. İnşallah bunun devamını e, temenni ediyorum ve bunun için gayret sarf etmek gerekiyor. İnşallah yolumuz daha uzun.
E, bu yolda da en güzel şeyleri başarmak bizim bana ve ekibime inşallah nasip olur yani.
Peki hocam, biliyorsunuz alt liglerden çok değerli oyuncuları. Kerem Aktürkoğlu, Samet Akaydın, Abdülkerim Bardakçı, Barış Alper Yılmaz. Yani birçok ismi buralardan yukarılara gönderdik. İlhan Palut, Recep Uçar, değerli isimleri yukarılara gönderdik. Ee, yakın zamanda da, yani bu tabii süreç bu iki yıl üç yıl fark etmiyor. Bunlar aslında yakın zamanlar. Ee, sizleri de yukarıya göndereceğimizi umut ediyorum. O zaman geldiğinde de bu röportajı beraber tekrardan izleriz diye umut ediyorum.
İnşallah. En büyük temennimiz bütün gayretimizde e, hedeflerimiz doğrultusunda bu yönde çalışmak. İnşallah senin de söylediğin gibi bu hayaller bizim için gerçek, e, gerçekçi hayaller. Gerçeğe ulaşmayacak için de hiçbir sebep görmüyoruz inşallah. Sadece gayretimiz, çabamız, hayalimiz, tutkumuz var. İnşallah Allah da bize yardım eder, hedeflerimize ulaşırız.
Peki hocam, çok teşekkürler, başarılar diliyorum.
Çok teşekkür ederim ben de. Tekrar Abdullah, sağ olasın.
Görüşmek üzere, iyi günler.